Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, böyle bir e, sac yapıyorum. Böyle denemenizi istiyorum. Çok e, güzel olacak. E, ben e, bir kilo dört yüz grama yakın et aldım arkadaşlar. E, sac tava yapıyorum. E, mutlaka denemeniz gerekir. Böyle bir e, güzel, çok güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Ee, arkadaşlar e, bunun etini doğradım. E, saca koydum. Ocağa koydum şimdi. Bu birazdan e, piştikten sonra e, biberini, e, diğer malzemelerini, baharatlarını hep beraber e, veririz. Hep beraber görmüş oluruz. Arkadaşlar, daha önceden ben yapmıştım ama bunu e, arkadaşlar değişik bir şey yapıyorum. Değişik bir sacda e, değişik bir şey yapıyorum. Denemeniz lazım. Hep beraber görürüz. Kamerasını yakın. Evet arkadaşlar, etimiz az kaldı pişmeye. Buna biraz sonra biberini, baharatını, her şeyini vereceğim. Fazla bir bir şey vermeyeceğim. Domates ve biber az koyacağım. Neyse ben havadan yıkayayım. Sen buraya çek. Evet, biberleri verdik arkadaşlar. Renk cümbüşü oluyor, evet. Birazdan domatesini de vereceğim.
Evet, domatesi de verdim. Domatesi de pişti mi tamamdır bu. Evet arkadaşlar, mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Evet, şimdi baharatlarını, tuzunu da vereyim ki e, tuzu geç attım arkadaşlar. Et sertleşmesin, rahat pişsin diye. Evet arkadaşlar, e, yemeğimiz hazır. E, sizin de denemenizi isterim. E, videomuz burada bitmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşırsanız çok sevinirim. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.